Birinci dönemin sonunda bir anket uyguladık öğrencilere, velilere, öğretmenlere ve okul idarelerimize. Ve bunun sonucunda %90'ı, yani anketi uyguladığımız 1000'in üzerinde kişi katıldı bu ankete. %90'ı bu tam gün dediği meseleden memnun değil. Bu tam gün dediği programın tam gün olmadığı görüşünde. Bakın %90, %90 diyor ki bu diyor tam gün değildir.
Yani kimse memnun değil demek yani.
Yani benim çocuğum, özellikle veliler güvenlikle ilgili endişeleri var öğrencilerle, çocuklarıyla ilgili. Öğrencilerin bakın %62'si, bir dakikacık tam rakamı vereyim size çünkü bunları kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Öğrencilerimizin %62,5'u, %62,5'u öğlen yemeklerini karşılamakta maddi zorluk yaşadığını söylüyor. %62,5 çok büyük bir orandır bu ve çocukların aç kaldığını gösteren bir orandır. Dolayısıyla ve bu ankette açık uçlu sorular vardı. Öğrencilerin yazdıklarını okusanız inanın ki ben bir anne olarak yüreğim sızladı. Çocuklar diyor ki işte oturacak sıcak bir yerimiz yok. İşte aç kalıyoruz. İşte yoruluyoruz. Yani çünkü sürekli olarak nedir yapılan bu tam gün dediği meseleyle? 9 saat 2 gün sınıfa kapatılıyor çocuklar ve teorik ders veriliyor. 9 saat bir günde. Düşünün aynı ortam içerisinde kalabalık sınıflar, işte Türkçe bilmeyen öğrenciler veya özel eğitime gereksinim duyan çocuklarımız aynı sınıf içerisinde, aynı ortamda ve kalabalık olacak bir ortamda, olan bir ortamda ve hatta konteynerler içerisinde.
Tabii son dönemde daha.
Evet, konteynerler içerisinde 9 saat sınıfta oturmaya ve bu çocuklar teorik ders almaya mecbur ediliyor.